Nasıl istiyorsa yani.
De ben
Merhabalar, merhabalar.
Ben sana hep diyorum.
Bunlar oldu.
Sen kendin gelmek istedin, ben seni buraya
Ve bu oyunu çok
Ha değişiklik
kadar getirdim.
seveceksiniz
olsun lan diye
ama böyle bir şeyden
arkadaşlar.
geldim ben de
Ve abone
haberim yoktu ki onun.
çaresi yoktu.
ol, kanala
Haberi yok.
Yok.
katıl ve ben de
Annem
Haberim yoktu.
size
Ben de daha olacağından haberim yok.
istedi, ben onu getirdim.
Yani ben de tayin olur mu?
Bir dedim gene de bir belki tatil diye
bilgi
Anneme de dedim hatta, ben bugün de
düşündüm.
diyorum.
dedim. Ben işinize karışmam dedim. Ama sonra bana yok keşke ben kalaydım, şöyle yapsaydım.
Abi ben
Sonra düşündüm, taşındım.
Dedim deme bana dedim. Çünkü öyle yani hani sonuç olarak
bir tane atladık.
Sıkılıyorum beni. Şimdi yukarıdakiler de durmayacak, gidecek.
Yani.
Bir yerde yok. Bu alışverişi nerede yalnız?
Bana bir çalsın.
Gene ben aşağı markete iniyorum.
Buradan göçün göçün göç.
Markete iniyorum. İstediğimi alıp taze meyvesi var, osu var, busu var.
anne valla kalırsınız büyüyünce
Gel arkadaşlar
O zaman evden alırım.
sıkıntı yok yani.
şu oyunu oynayalım.
Eve giderim.
Anneannem de <laughs> kalır ama
Ya dert edelim, sağlık olsun, nasip, nasip, kısmet.
sağlıkçının de bizim evde kalır o zaman anneannem. Gizem bir başlasın bir şey yapsın vakalar makalar.
Vaka olmadığı yerde çalışırsa anneannemi ben alırım.
Vaka olmadığı bir yer biraz zor da.
Şey yok, biraz size biraz bize kalır.
Annem de dayanamaz.
Bir şey olmaz kızım, ne olacak? Şey yaparız ya. Ben merak etme, ben eve hele bir gidek bir yapak değil mi?
Biraz bir durum bir şey olsun da bir... Çünkü sağına bizim arabayla gidiyor anladın mı? Onun hiçbir teması yok. Ama
Bu da yürüyerek gidecek ama hastane.
kim?
Ben önlemi alırım diyor. Gizem de gidiyor geliyor ama önlemini alıyor kızım ellerinde sürekli.
İşte Gizem sonuç olarak hastanede çalışacak.
Evet.
O yüzden diyorum.
İnşallah şu
Allah'ım
Efendim,
yazlık olur ya. Vallahi canım bir
Allah'ım Allah.
efendim.
yazlık istiyor gerçekten. Böyle bir şey istiyor.
Vallahi yavrum işte sana.
Hayırlısı olsun bacım.
Hangi güzel? Abimin güzel mi? Tamam.
Gizem ablam tayin oldu kızım artık. Hemşirelik yapacak İstanbul Marmara Üniversitesi.
Bunu aldım ben gerçekten. Şöyle bir o şey istiyor. Böyle bir deniz havası.
Koyayım bir tane daha. Doydun mu? Doydum. Ha, iyi tamam. Gazozunu da iç.
Bunu da bana nereye gitti be? Ha, buradaymış. Biz seninle gideriz bacım. Kalmayız. Gel. Biz evimizde kalırız. Tamam mı? Biz seninle gideriz. Efendim?
Gülşen teyze benim köftem pişti mi?
Ha?
Benim köftem pişti.
Pişiyor kızım, bakarım dur.
Aa, ya.
Biz seninle birlikte gidiyoruz uçağa.
Dur bismillah, dur.
Vallahi ben içime bir şey çıktı, çöktü.
Neye ben gidiyorum diye mi?
Hüzün çöktü. Ben duramam. Hüzün çöktü. Hüzünlendim miydi de daha geri. Ya bunlar şey günü gitti. Ha, ha, tamam.
Afiyet olsun bebeğim. Zaten bir gider internet He he.
Bu ne?
Efendim. Ha? Benim aşağıda malavım var, şeyim var. Fazla zepsemi alayım, evim hemen ayağımın altında. Burada ta nereye kadar gideceğim? Şimdi gittin ya, ben bankam dibimde.
Ben çok fazla
Ben evet.
Yoksa ben annemi alır giderim başka bir şey değil.
Böyle
Düşünce bırakın Allah'ım esirgesin. Bunu düşünmeyin.
düşündüm, taşındım.
Herkesin evinde ailesi var orada. Dur bakalım da bu kız çünkü şeyde çalıştığı için hep stajını çocuk bölümünde gördüğü için bu kız zaten stajını çocuk Kıbrıs'ta da stajını yapmış.
Nereye koyayım, havluyu burada koyayım.
Zaten çocuk olunca medikal bile bunu çocuk bölümüne almış.
Hmm.
Belki burada da bir hayırlı bir yerde çalışır.
Ha, ha.
Belli mi olur kızım ya?
İnşallah.
Allah'ım esirgesin. Anne diyor ben de dikkat ederim. Sadece anneanne için değil ki diyor. Sen de diyor biraz dikkat et. Ben demiş zaten anlamışım. Allah'ım esirgesin kızım. Kötüye getir, kötüyü çağırıp da getirmeyeceğim.
Yok, yok.
Çayı demledim ben.
Ha.
Ya açmaz ya, o öyle laf etti ya.
O şeyler gidince
Bize ne zararı var? Bize ne zararı var?
Gidiyorlar tekrardan. Düşününce zaten boğaz yükseltiyorlar. Zararı bize. Ne yapacak o alıyor. Biz tehlikeli. Altı beşte düşüyorlar. Yolda gidiyor.
Anne, köftem oldu mu?
Tamam, pişiyor.